Eğer bir şehirde daire müdürleri veyahut da o birimin başkanları veya müdürleri çalışkan insanlarsa o yerde güzel şeyler yapılır. Nazilli belediye başkanlarınca çok şanslı bir şehir. Bugüne kadar gelen bütün belediye, belediye başkanları çok düzgün çalıştılar ve Nazilli'ye hizmet ettiler. Fakat bu değerli başkanım Haluk Alıcık'ın yeri bambaşkadır. Ben belediye, muhtar seçildiğim zaman iki bin dört yılında o zamanın Sayın Belediye Başkanı Esat Ergüler'e dedim ki benim mahallem biraz düzgün değil. Hayırdır abi dedi. Dedim ki genel ev var. Randevu evleri var. O barları da buraya getirmesen iyiydi dedim. O zaman dedi ki bana barları geç dedi. Ama diğer günleri halletmeye gideriz. Sen müracaatlarını yap. Biz dilekçelerimizi verdik iki bin dört yılında. Önce genel evin kalkmasıyla ilgili süreç başladı, mahkemeler verildi ve iki bin dokuz yılına yakın bir sürede bu mahkeme genel evin gitme durumu mahkemesi bitti. Sonra iki bin dokuz yılında Sayın Değerli Belediye Başkanı Haluk Alıcık Nazilli'de belediye başkanı seçildi. İyi ki seçildi. Dedim Sayın Başkanım mahkeme bitti. Tabii bunu yıkması da kolay olmuyor. İşte Danıştay'ı var, Sayıştay'ı var, itirazları var. Ne yaptıysa etti, bu genel ev patronlarıyla konuştu. Buranın yıkımını yaptırdı. Önce burada kendilerine bu konuda teşekkür ediyorum. Ve bu kentsel dönüşüm bizim mahallemizde başlattı. Öyle zannediyorum ki bu devam edecek. İşte burada bulunmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu güzel evleri yapan değerli belediye başkanıma, bu evde oturanlar adına kendisine teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Biraz önce belirttiğim gibi ama muhtar, ama belediye başkanı, ama daire müdürleri, ama kaymakam, ama cumhuriyet savcısı, adı ne olursa olsun makamında bulunan insanlar işlerini düzgün yaparsa o memlekette, o yerde huzur olur, güzellik olur. Ben laflarımı daha fazla uzatmak istemiyorum. Buraya katılan herkese teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Karaçay Mahallesi'nde baktığımızda biraz önce muhtarım söyledi. Tabii ben mahkeme kararı falan olduğunu bilmiyorum ama ben geldiğimde Nazilli'de bir sözüm vardı. Buraya bunu muhakkak yıkmamız gerekiyor diye düşünmüştüm.
İnanın Barlar Sokağı dediğimiz olay da çok basit bir şey değil esasında kaldırılması. Yani baktığınızda hakikaten çok sıkıntılı bir süreç ve Nazilli Belediyesi olarak biz yaklaşık iki trilyon üzerinde, iki buçuk trilyon yakındır oraya para harcadığımız ve bugün Aşağı Nazilli'deki kentsel dönüşüm hamlesiyle beraber sanayimizin ortasında kalan noktada da baktığımızda orada da meyhaneler kalmadı. İnanın orada göreceksiniz şu an orada adım adım daire daire, dükkan dükkan ne var diye hesaplattırıyoruz ve Allah nasip ederse orada kentsel dönüşümü başlatacağız. Belki oradaki yaptığımız kentsel dönüşüm hem oradaki vatandaşlarımızın katma değerini daha farklı kazandıracak hem de Nazilli'nin vizyonunu değiştirecek. İnanın bu çok önemli. Bunun yanında burada bulunuyoruz. İnanın Nazilli Belediyesi olarak ben mesai arkadaşlarıma, emeğe geçenlere, müteahhitimize çok teşekkür ediyorum. Buradaki yatan, yaşayan vatandaşlarımız her şeyin en güzeline layık. Burada ikametgah eden vatandaşlarımız her şeyin en güzeline layık. Onları tabii bu güzelliklere sahip çıkmasını istiyorum kendilerinden. Bunun yanında şu var. Biz yaklaşık iki bin on bir yılında elli dönümlük arazi üzerinde hızlı kamulaştırma kararı çıkarttırdık. Bunun bir otuz ikinci etabı burada, otuz iki tane dairesi baktığımızda. Bununla beraber biz on dört adet parselin buraya vatandaşın geçmesini sağladık. Burada iki üç parsellik bir beş altı parsellik bir şey kaldı. Onları da istimlak ederek yapacağız. Bazılarında da e, baktığımızda vatandaşlarımızın kendileri aralarında bir şeylik var. Çok münasebesi var. Öyle bakıyoruz. Ama şunu söylüyorum. Tabii ki Nazilli büyük şehir oldu. Büyük şehir kapsamında bütün şehirle tanıştı. Nazilli bütün şehirle tanışmasıyla beraber ben basın mensupları arkadaşımız olsun kamuoyunda çok şeyleri paylaştım. Dedim ki Nazilli hakikaten çok şey kaybetti. Ama Nazilli'de çok şey kaybetmesi demek bizim Nazilli'de bu işlerin hakkından gelemeyeceğiz noktasında değil. Samimiyetimle söylüyorum. Gecemizi bir gündüzümüzü katacağız, çalışacağız. Çünkü vatandaşımız bize iki bin on dokuz yılına kadar Nazilli Belediye Başkanlığı'na dedi ki biz senin eline, beline, diline hakimsin, çalışmanı seviyoruz ve bunun için ne gerekiyorsa yapacağız. Ve ben samimiyetimle söylüyorum, yirmi dört saat gerekirse çalışacağız ve Nazilli'yi güzellik noktasında bir yerlere getireceğiz. Fedakarlıksa fedakarlık yapacağız. Koşturmamız gerekiyorsa koşturmamızı yapacağız. İnanın bu bütün şehir kapsamı Türkiye'deki otuz bir tane büyük şehirde aynı sıkıntıları yaşıyor. Hep belediye başkanı arkadaşlarımızla görüşüyoruz ama hepsi aynı sıkıntının içinde. Ama bu bizi yıldırmayacak. Biz elimizden geldiğince daha güzellikleri, daha farklıları yaşayacağız. Burada şu var. Bu yedi yüz seksen beş ada elli beş parselde kentsel dönüşüm. Nazilli Belediyesi buraya otuz iki tane daire ve iki nokta sekiz trilyon para harcadı Nazilli Belediyesi olarak. Samimiyetimi söyleyeyim arkadaşlar. Bunun içinde ben burada öyle vatandaşlarım biliyorum ki bir dönümlük yerine on iki milyarı sattığı yerde biz burada yetmiş beş milyar daire sattık.
Nazilli Belediyesi olarak. Bu tarihtir. Nazilli için bir tarihtir esasında baktığınızda. Bunu iyi bilgilemek lazım. Aşağı Nazilli'de kimsenin dönmediği, efendim kimsenin daire almayacağım dediği bir noktada biz burada yetmiş beş milyar daire sattık. Yani takas yaptığımızın dışındakilerin hepsine satışını gerçekleştirdik. Burada hiçbir tane boş yerimiz yok. Bu bizim için çok önemli. Burada ne oldu? Burada yaşayan vatandaşlarımız işte burada kendileri oturuyorlar. Dün buradaydılardı, bugün hak sahipleri. Biz şunu yapabilirdik. Biz şunları da yapabilirdik. Buralar, buranın yıkılacağını bir tek ben biliyordum. Bir de Allah biliyordu. Gelirdik buraya dün milletin yaptıkları gibi, dün farklı yerlerde, farklı türkülerde yapıldıkları gibi gelirdik, buralar alınırdı. Birilerinin peşkeşi girdi. Ama Allah bize ne böyle bir makam nasip etsin, ne böyle bir para nasip etsin, ne de eşin dostun nasip etsin. Ben kendim yapmam, yaptırmam da. Bunun en güzel örnekleri buradaki yaşayan vatandaşlarımız. Hepsini sorabilirsiniz birebir de. Bütün kendi vatandaşlarımızın hepsi hak sahipleri burada aldıkları yerde. Burada yıkıyoruz. Burası bizim için çok önemli. Ben cumartesi günü dolaştım. Allah nasip edecek, burada bir altmış dört tane daha daire yapacağız. Yaptığımız bu altmış dört tane daire iddia ediyorum, bizi Aşağı Nazilli Sümerbank'a kadar taşıyacak. Düşün ki Sümerbank'a kadar taşıdığını düşünün. Bir de hayal edin. Ve size ne kadar çok inşaat alanları çıkacak ve yeşil alanlar çıkacak. Yollarını yapacağız, yap, kendimiz yapacağız. Büyükşehir'in yapmadığı yerde kendimiz yapacağız. Ve yollar açarak, altyapısını yaparak hakikaten Aşağı Nazilli'nin çevresini değiştireceğiz. Bu bizim için milat. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İnşallah ileriki günlerde bunları da göreceksiniz. Bunun yanında Nazilli Belediyesi olarak şu Aşağı Nazilli'ye baktığınızda çok daha farklı bir iki üç tane daha şeyi paylaşayım size. Bir tanesi hemen görüyorsunuz şurada Nalbantoğlu'nun karşısındaki boş alanda. Oralar hep bizimdi. Nazilli Belediyesi'ndi. Biz Nazilli Belediyesi olarak halkımıza söz verdik. Dedik ki Galeriler sitesini kurtaracağız. Bunlara sanayi sitesiyle birebir de takaslarla beraber ki sanayi sitesindeki vatandaşlarımızın önünü açtık. Samimiyetimi söylüyorum, Nazilli Belediyesi olarak bu işleri hep rant kapısı olarak düşünmedik. Şunu söylüyorum, Nazilli ilerlemesi için her şeyi yapıyoruz. Ve ben isteseydim sanayi kooperatifinin hiçbir tanesine yer vermezdim. Bugün sanayi kooperatifi şu gördüğünüz yerde düğün salonu yapılıyor. Bunun gibi çok daha farklı yerlere sanayi kooperatifi verdik. Hemen bunun yanında itfaiyenin karşısında bizim de park bahçenin karşısında Nazilli'nin modernleşmesi için Nazilli'nin modern bir ticaret odasına sahip ihtiyacı var. Orada ticaret odası kendi alanını kuracak. İnşallah orada sanayicimize bir kapı olacak. Orada fuar sergi alanları da olacak. Bu da ne olacak? Nazilli'mizi farklılığı kazandıracak. Bu iki tane şeyi niye anlatıyorum? İstesek bunların hepsinde ket olabilirdik. Bunlar bizim belki de Nazilli Belediyesi olarak ekonomimizi bile rahatlatabilirdi. Bunun yanında Galeriler sitesiyle ilgili söylüyorum. Bakın Galeriler sitesiyle ilgili artık her şey bitti. Arkadaşlar başladılar. Samimiyetimi söyleyeyim, Nazilli Belediyesi olarak Biz projesinden efendim her türlü donatılana kadar her şeysinden Nazilli Belediyesi olarak yardımcı oldu. Yaklaşık elli dönümlük bir arazi, elli dönümlük araziye biz sanayi kooperatifine verdik ve bunda sanayi kooperatifi diyorum, pardon, Nazilli e, Galericiler Sitesi Kooperatifine verdik ve onunla beraber inşallah bir veya on üç ay veya on dört ay veya on beş aylık bir süreçte Galericiler Sitesi bitecek ve Nazilli'nin göbeğinde gördüğünüz o galericilerin hiçbir tanesi kalmayacak. Bunların hepsi bizim Nazilli Belediyesi olarak bu, bu süreç içinde yaptığımız güzellikler. Zannetmeyin, bakın altı aylık geçti. altı aydan beri Nazilli bütün şehir kapsamında. Ama biz elimizden geldiğince bize düşen görevlerin fazlasıyla yapıyoruz. Bunun yanında köylerde yapıyoruz, şehirlerde yapıyoruz. Ama şunu da iddia ediyorum. Eğer bugün Nazilli büyük şehir kapsamında, bütün şehir kapsamında olmamış olsaydı, bugün beş ayda kesilen para, bizden büyük şehire kesilen para altı buçuk trilyon. Su parası hariç. Yani bu ne yapar? on trilyon üzerinde para yapar. Bugün samimiyetimi söylüyorum, bu bende olmuş olsaydı Nazilli'nin hem vizyonunu hem vizyonunu değiştirmiş pozisyonda olacaktı. Ama bu bizi yıldırmayacak. Bir daha söylüyorum, her zaman söylüyorum. Ne gerekiyorsa yapacağız. Fedakarlığın ne gerekiyorsa yapacağız. Ve Nazilli ne yapılması gerekiyorsa da elimizden geldiğince taşın altına koyarak yapacağız. İnşallah bu bizim bir başlangıcımız olacak. Birazdan yıkacağız.
Ya ayrılma oradan. Şimdi başka bizi, bizi gele.
Adamı durdurursan hepsini gidecek.
Hadi yıkın bakalım. Şey kalmasın.
Bunlar daha güzel.
Erol.